Hayvanlarımız çok az olduğu için yetersizdi. Mesela geçim kaynağımız iyi değildi. Çocuklar olduğu için fazla bir gelirimiz olmuyordu. Hemen satacaktık artık. İlk önce devletimiz böyle bir proje imkanı sunuldu.
Tarım ve Orman Bakanlığı ile Ziraat Bankası'nın işbirliğiyle küçükbaş hayvan yetiştiriciliğinin yaygınlaştırılması, kırsal gelir kaynaklarının arttırılması ve köyden kente göçün azaltılması hedeflenerek hayata geçirilen ‘Köyümde Yaşamak İçin Bir Sürü Nedenim Var’ projesi Van'da da başarıyla yürütülüyor. Yaklaşık iki bin çiftçiye iki yüz bin koyunun verildiği Van'da on bin aileye bir milyon koyunun verilmesi hedefleniyor. Van'ın İpekyolu ilçesinde uygulanan ‘Köyümde Yaşamak İçin Bir Sürü Nedenim Var’ projesinden kadınlar ve gençler de yararlanıyor. yüz yirmi üç yetiştiricinin faydalandığı ilçede kimi aileler yeni işletme kurarken kimi ailelerse işletmelerini büyüttü.
Bu projeden benim de ismim çıktı. İlk başta eşim istemedi doğrusuyla. E şimdi yapamayız, sen niye yazdırdın, sen niye böyle? Ama ben eşimden izinsiz yazdırdım. Onun haberi olmadı. Ben seksen tane hayvan aldım. İki yıldır onunla uğraşıyorum. Gayet iyi geçiyor mesela. Devletimizden Allah razı olsun. İyi bir imkan bize sağladı. Onun sayesinde köyümüzü terk etmedik. Mesela o olmasaydı, verilmeseydi gerçekten köyü terk edecektik. Çünkü burada geçim sağ- e, yapacak bir şeyimiz yoktu. Bir şeyle uğraşacak bir şey yoktu. En fazla yirmi otuz tane koyunumuz vardı. O yirmi otuz tane koyunu mesela çoban parasını mı verelim, gelirimize verelim, çocukların geliri de. E bir değil, iki değil. İnsan bir türlü derdi var. De geçmem için devlet bana öyle bir imkan sundu ki çok güzel, çok iyi bir şeydi. Mesela çok faydalanıyoruz gerçekten. Ben de, çocuklarım da, eşim de. Vallahi öyle çok seviyoruz hayvanlarımızı. Onlarla uğraşmak için çok güzeldir. Köy yerinde mesela insan köy yerinde oturması için bir şeyle uğraşması gerekiyor. Boncuk, Esma. <laughs> O tür isimler var. <laughs> Taktırmışız bazılarına. Hatta aynen dedikleri gibi küçük enişte var. <laughs> Her birine birer isim taktırmışız. Eşim alıştı. Ondan sonra ilk başta bayağı sıkıntılıydı. <laughs> Yapamam, şudur budur, ben gidip çalışmaya gideceğim ya daha başına gideceğine, başkalarıyla çalışacağına, başkanın eline bakacağına. Kendi emeğinle, kendi ayağının üzerinde dur. Kendi çalış, kendi kazan. Gerek yoktur başkasının eline bakmaya. Mesela birisi bir lokma ekmek verene kadar insan burnundan getiriyor. İnsan kendi çalıştığı zaman, kendi cebinden kazandığı zaman daha bambaşka bir şeydir. Gerçekten çok Allah razı olsun devletimizden de.